Daha önce de uyardığım gibi sizi kayıt sırasında düşerseniz aynı gönderdiğim duyuru linkine tıklayarak girebilirsiniz. Şu anda 11. dakikadayız. Yarım saatten daha az vaktimiz kaldı. Kaydımız düşerse herkes tekrar problemi çözmeden aynı linke tıklayarak geri girsin. Aynı kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi şöyle yine bir iki kapasitörümüz var. Birbirlerine seri bağlı. Her biri 4 mikrofarad. 24 voltluk bir bataryaya bu şekilde seri bir şekilde bağlanmışlar. Sorumuz şu. <clears throat> Şu andaki bağlı duruma göre Q1 birinci kapasitör ve ikinci kapasitördeki ikisi de birbirine eşdeğer. Her ikisindeki yüklerin değeri nedir? Her iki kapasitörün uçları arasındaki, onlara V1, V2 dersek potansiyel gerilimleri nedir? B şıkkında bu durumda bu şekilde bağlı olan bu iki kapasitörün toplam elektrostatik enerjisi nedir? Daha sonra da bir şık daha var. Bir dielektrik sokulacak. Onunla alakalı oraya gelene kadar ilk önce bunları çözelim. Şu anda görüntüyle alakalı bir problem yok galiba. Görüntü okunabiliyor zannedersem. Evet. Herhangi bir şikayet gelmiyor. Okay, so what are these charges? Q1 and Q2 on the plates. They are serially connected. What can you say about the charges? Well, since they are equivalent, bunlar eş olduğu için haliyle yüklerin de birbirinin eşit olmasını beklersiniz. Zaten şunu da sorayım. 4 mikrofarad, 4 mikrofarad. Bu 4 mikrofarad şu da 2 olsaydı yükler eşit olur muydu? Evet. Seri bağlı bütün kapasitörlerde kapasitansın değerine bakılmadan bütün seri bağlı olan kapasitörlerin bütün hepsindeki yük birbirine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla Q1 eşittir Q2. Bu arada tabii Q nedir? C çarpı V. Dolayısıyla bir tanesi için yapalım. C1, V1. C1'i biliyoruz. 4 mikrofarad. V1 ne olacak? Yani şimdi 24 volt her ikisinin gerilim uçları arasında gerilim. Fakat bir tanesinin uçları arasında gerilim ne olur? Burada zaten seri bağlantıda birbirine seri bağlı bütün elektrik elemanlarının uçları arasındaki gerilimler şuna eşit olmak zorunda toplamı. Dolayısıyla bu V1 ise şu V2 ise V1 artı V2, şuraya silip V1 yazayım.
Şunu bağladık, voltmetreyi V1 ölçtük. Şunu da bağladık, V2 ölçtük. Dolayısıyla V1 artı V2 zaten kafadan 24 volt yazabilirsiniz. Ama zaten bunlar eşdeğer olduğu için, eşdeğer kapasitörler olduğu için hem V1 hem V2 değeri birbirine eşit. Dolayısıyla V1 12 volt olacak. V2 de 12 volt olacak. Q1 ile Q2 eşit olduğundan dolayı C1 4 mikrofarad. Bunu da 12 ile çarparsanız 48 mikrokulon. Her bir kapasitördeki yük 48 mikrokulon olarak bulursunuz. V1 V2 de bulduk. Toplam elektrostatik enerjiyi nasıl bulursunuz? Bunun formülü vardı biliyorsunuz. 1 bölü 2 C V kare. Tabii de iki tane kapasitör var. Ayrı ayrı her bir kapasitörün elektrostatik enerjisini hesaplayıp toplayabilirsiniz toplam bulmak için. Ama onun yerine şunu da yapabilirsiniz. Bu iki seri bağlı kapasitörün eşdeğer kapasitansını bulursunuz. Bunların yerine o eşdeğer kapasitansı yerleştirdiğinizde o zaten uçlar arasında 24 voltluk gerilim olduğu için tek bir işlemde de bunu yapabilirsiniz. Tek bir formülde. Eşdeğer kapasitans nedir? C1, C2 birbirine eşit olduğu için C1 kare bölü C1 artı C2 yani 2C1 yani kapasitörlerden bir tanesinin yarısı kadar. Dolayısıyla 1 bölü 2 kapasitörlerin sığası 4 mikrofarad'tı. Eşdeğer sığı 2 olacak. 2 mikrofarad. Bunu da 24'ün karesiyle çarparsanız volt olarak bulacağınız toplam enerjinin miktarı 576 mikrojül oluyor. Şimdi buraya kadar zaten hemen hemen herkes problemi olduğunu zannetmiyorum. Rutin şeyleri işliyoruz. Tabii bunu check etmek için şunu da yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi ayrı ayrı bunların enerjilerini bulursunuz. C1 için V1 kare artı C2 için V2 kare. Bunların ikisi de zaten aynı. 1 bölü 2 4 mikrofarad çarpı, tabii V1 koyacaksınız. O 24 değil 12 volt. 12'nin karesi. Bunu tekrar edeceksiniz. Yani 2 ile çarpacaksınız. Bunun tekrar buna eşit olduğunu isterseniz bir check edin. Şimdi problemin diğer bir sorusu A, B, C şıkkı şu. Bu her iki kapasitör de yine bu bataryaya bağlı kalmak koşuluyla sadece bir tanesinin Sadece bir tanesinin plakaları arasına kapası 4.2 olan bir dielektrik yerleştiriliyor. Evet. Şimdi şunlar ilk baştaki durumu şöyle yazalım. Bunların sığaları C1, C2, her biri 4 mikrofarad'tı. Yeni durumda olan değişiklik sadece şu. Hiçbir şey değiştirmiyoruz. Sadece sol taraftaki kapasitörün plakaları arasına kapasitörün boyutu kadar bir dielektrik, sabiti de 4.2 olan bir dielektrik yerleştiriliyor. Bağlantı kesilmeden. Diğerine hiçbir şey yapılmıyor. Dolayısıyla yeni durumlardaki kapasitanslara, önceki durumlardaki C1, C2 demiştik. C1 prime ve C2 prime dersek, bu yeni durumda şu değerler ne olur? Her bir kapasitördeki yükler ne olacak? Her bir kapasitörün uçları arasındaki potansiyel farkı ne olacak? Bu durumda toplam elektrostatik enerji ne olacak? Bu yeni durumdaki bütün değerlere prime'lı olarak işaretledim. Prime görüyorsunuz bu yeni durumdaki değerler. Bu şimdi bunları yoğunlaşalım. Evet, ne diyorsunuz? Q1 prime, Q2 prime. Bunu yerleştirdiğim zaman ne olur? En azından aralarındaki ilişkiyi yine söyleyebiliriz. Bunların birbirlerine seri bir şekilde bağlantısı değişmeyeceğinden dolayı, değil mi? Bir kere şu olacak. Yine bu durumda da sığaları değişse bile, ki artık sığalar değişecek biliyorsunuz. Şu değişecek mi? Tabii onun değişmeyeceğini söyleyebilirsiniz hemen baştan. C1 kesinlikle değişecek, C1 prime. Sığalar değişse de değişmese de biliyorsunuz seri bağlantıları değişmediği için bir kere Q1 prime Q2 prime'e eşit olmayı devam ettirecek. Yani birinde neyse yük, diğerinde de aynı şekilde devam edecek. Bir kere bunu yazalım. Yani seri bağlantıda yükler aynı. Değişmiyor. Şeyden bahsedelim peki o zaman. C1 prime'ın birinci kapasitörün uçları arasındaki gerilim V1 prime demiştik. Bunun uçları arasındaki gerilime V2 prime demiştik. Bunlar ne olur? Bunlarda da aynı eşitlik söz konusu mu? Birinci durumda eşitti bunlar biliyorsunuz. V1, V2 eşit bulmuştuk. Çünkü her ikisi de eşdeğer kapasitör. Bu durumda V1 prime ve V2 prime için şunu yazabilir miyiz? Evet. Ne diyorsunuz?
İlk önce isterseniz şunu yazalım. C1 prime nedir? C1 prime birinci duruma göre sadece farkı arasında bir dielektrik sabiti, dielektrik sabiti 4.2 olan dielektrik yerleştirdiği için sadece önceki sığasıyla dielektriğin çarpımı kadar değişecek. Kappa çarpı C1 olacak. Yani 4.2 çarpı 4 mikrofarad. C1'in sığası değişti. Q1 prime, C1 prime ve V1 prime arasındaki ilişkiyi biliyorum. Doğru mu? Q1 prime nedir? C1 prime çarpı V1 prime. Bu kalsın burada. C2 prime C2 ile aynı, yani 4 mikrofarad olmaya devam ettiriyor, sürüyor. Q2 prime'e bakalım. Q2 prime C2 prime çarpı V2 prime. Doğru mu? Evet. Şimdi bunların birbirine eşit olduğunu söyledik. Kapasitörlerin sığalarını yeni durumda biliyoruz. C1 prime işte 4.2, şöyle yazabiliriz onu kısaca. Kappa çarpı C1 V1 prime. Bu ise sadece C1 yazabiliriz. Çünkü C1 C2 C1'e eşit. V1 prime. Pardon, V2 prime. Şunları birbirine eşitleyebiliriz. Yani kappa çarpı C1 V1 prime eşittir C1 V2 prime. Bu aslında C2. C2. Ama C1 ile C2 önceki durumlarda birbirine eşit olduğu için şunlar gidecek. Evet. Dolayısıyla görüyorsunuz kapada 4.2 olduğu için 4.2 V1 prime V2 prime'ı bu yeni durumda eşit değil. Öncekinde eşitti. Her ikisi 12 volttu. Bunda eşit değil. Diğer taraftan V1 prime artı V2 prime'ın ne olduğunu biliyor muyum? Evet, çünkü bu iki kapasitör de aynı bataryaya bağlı kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla uçları arasındaki potansiyel farklarının toplamının yine 24 volt olması lazım. Burada şu ikinci denklemde V2 prime yerine 4.2 V1 prime yazarsanız bir V1 prime daha var. 5.2 V1 prime'ın 24 volta eşit olduğunu bulursunuz. Buradan da V1 prime'ı 4.6 volt, V2 prime'ı da 19.4 volt olarak bulabilirsiniz.
Evet, burası anlaşıldı mı? Bu yeni durumda voltajları bulmak için yükler, kapasitörler ve voltaj arasındaki ilişkileri kullandım tekrar. En azından seri bağlantı değişmediği için yine yüklerin birbirine eşit olması gerektiğini söyledim. Buradan potansiyelleri buldum. Şimdi tekrar yüklere dönebilirim. Yani Q1 prime bulmak için tabii ki bunlar birbirine eşit olacağı için ikinci durumda da yine şu ilk denklemi kullanabilirim. Q1 prime neydi? İşte C1 prime çarpı V1 prime'di. Dolayısıyla C1 prime 4.2 çarpı 4 mikrofarad çarpı V1 prime'ı da 4.6 volt olarak bulmuştum. Bu hem Q2 hem de Q1 aynısı olacak. Q2 için de C2 prime çarpı V2 prime formülü kullanabilirsiniz. Göreceksiniz ki aynı cevabı bulacaksınız. Bu durumda yük 77.5 mikrokulon olarak çıkacak arkadaşlar. Bu hem Q1'in hem de Q2'nin yükü. Başlangıçta Q1 ve Q2 kaç mikrokulondu? 48'di şurada. Şimdi bu dielektriğin sokulmasıyla yükler 77,5'a çıktı birer birer. Toplamda yüklerin miktarı arttı. Bataryayı değiştirmiyoruz. Sadece yaptığımız şey bunlardan bir tanesinin arasına dielektrik sokuyoruz. Yük artıyor. Evet. Niye? Çünkü kapasitans artıyor. Bu devrenin eşdeğer kapasitansı arttığı için aynı voltajda daha fazla yük çekimi oluyor. Bu şekilde buluyoruz. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey durum var mı? Hocam dielektrik kapasitörün yarısı kadar yerleştirilirse ne olur? Buraya koyduğum dielektrik kapasitörün yarısına kadar yerleştirilirse, kapasitörün yarısı kadar yerleştirilirse, yani şöyle olursa diyorsun değil mi? Doğru mu anladım? Evet. Evet, ne olur? Yorum olan var mı? Sesli bir şekilde katılabilirsiniz. Çok güzel soru. Bunu yapacağım. Nasıl yapılacağını da göstereceğim. Fakat ilk önce isterseniz şunu tamamlayalım. Yeni durumdaki yükleri bulduk. Yeni durumdaki potansiyel enerji ne olacak? Yeni durumdaki potansiyel enerji. Onu da şurayı silerek buraya yazayım isterseniz. Yani bu yeni durumda ilk durumdaki potansiyel enerjiyi, toplam enerjiyi bulmuştuk. O 576 idi. Şuraya hemen UT prime yazayım. 1 bölü 2. Yeni durumdaki eşdeğer sığ. Yeni durumdaki potansiyel değişecek mi? Hayır. Çünkü burası şey, tabi bu arada şu yarısı değil. Bizim orijinal durumumuz. Yeni durumda sadece enerjiyi bulmak için yapmanız gereken şey yeni eşdeğer sığayı bulmak. Yeni eşdeğer sığ tabii ki haliyle ne olacak? C1 prime, C2 prime çarpımı C1 prime artı C2 prime. C1 prime yerine işte 4.2 çarpı C1, C2 de C1 eşitti karesi. Burası 4.2 C1, bir C1 daha 5.2 C1. Buradan bulabilirsiniz. Buradan şu anda evet bunu ben bulmuşum. 3,23 mikrofarad olarak buluyoruz. Burası okunuyor mu? Evet. Sadece yapmanız gereken yeni eşdeğer sığayı bulmak. İkinci durumda sonra şu formülü kullanmak. Buradan 1 bölü 2 3,23 mikrofarad çarpı yeni durumda şey değişmeyeceğinden dolayı bataryamız değişmiyor. Aynı voltajı kullanıyoruz. 24'ün karesi. Bunu yaparsanız yeni durumdaki enerjimiz artacak mı azalacak mı? Yani şuna göre artacak mı azalacak mı? Artacak tabii ki. Çünkü ilk durumdaki eşdeğer sığ 3,23 değil 2 mikrofarad'tı. Şimdi arttı. Voltaj aynı değişmiyor. 930 mikro jüle çıkıyor. Gördüğünüz gibi önceki değer 576 ile şimdi 930'a çıktı. Artıyor. Şimdi arkadaşlar kimdi o? Evet, Cem'in sorusuna gelelim. Bu dielektriği 4.2'lik dielektriği tam C1'i dolduracak şekilde değildi. Yarım dolduracak şekilde, yani dielektriğin kalınlığını yarım alacak şekilde yerleştirirsek ne olur sorusunu. Evet. Buraları siliyorum. Şunu da sileyim. Sesli bir şekilde herhangi bir bu soruya yorum olan var mı?
Hocam K'sı da ikiye bölünmeyecek mi o zaman?
K'sı 2'ye bölecek. Şimdi yarıya kadar evet bir mantık yürütme geldi. 10 dakika sonra bağlantımız kesilecek. Uyarı aldım. Şimdi mantık şu. Kim o konuşan kimdi?
Ben Nurullah hocam.
Nurullah. Şimdi yarısı kalınlığında yerleştirirsem bu 4.2'lik şeyi sanki tam olarak 2.1'lik yerleştirmiş gibi olur muyum demek istedi galiba. Evet, öyle mi?
Evet hocam.
Yani dielektrik sabitini o zaman 2.1'e düşüreyim. Şimdi yarısına kadar yerleştirdiğimiz zaman ilk önce bu C1'in, yani C1'in yarısına kadar yerleştirdiğimiz zaman bu C1 kapasitörü ne hale gelecek ona bakalım. Bununla alakalı daha önce şöyle bir video hazırlamıştım. Bir kapasitörümüz var. C0 kapasitansına sahip. Bu kapasitörün tam yarısına kappa 1, diğer yarısına da kappa 2 olacak şekilde iki dielektrik yerleştiriliyor. Yeni kapasitans ne olur? Bu soruyu şöyle çözmüştük. Eğer hatırlayan olursa veya videoyu izlemiş olan olursa. Böyle bir üst üste sandviç şeklinde yerleştirilmiş, dielektrik yerleştirilmiş kapasitör iki tane öncekine göre yarı kalınlığa sahip birbirine seri bağlı kapasitör haline döner. Bir tanesi tamamen kappa 1 ile dolu, diğerisi tamamen kappa 2 ile dolu. Bunların kalınlıkları kappa 1 ve kappa 2'nin kalınlıklarına eşit. Demiştik eğer işte bu D kadarsa bu D bölü 2, D bölü 2 kadar kalınlıkta. Dolayısıyla yeni kapasitörlerimiz D bölü 2, D bölü 2 kalınlığında birbirine iki tane seri bağlı bu şekilde kapasitör oldu. Şimdi <clears throat> bu durumda ilk durumdaki başlangıçta hiç arasında dielektrik olmayan kapasitörün kapasitansına epsilon 0 A bölü D dersek başlangıçta dielektrik yok. Şimdi dielektrik var. Dielektrik olduğu zaman bu şekilde yerleştirilirse şu hale dönüyor. Bir kere şu kappa 1 çarpı epsilon 0 A bölü D bölü 2 oluyor. Değil mi? Çünkü D, D bölü 2'ye düştü. Bu da kappa 2 çarpı epsilon 0 çarpı A bölü D bölü 2 oluyor. Bu şekilde bir sonucumuz vardı. Bunu da açıklamıştım neden böyle olduğunu. Bu duruma çok benziyor. Şimdi burada değişen ne? C1 dielektrik yok. C1 prime ise şöyle, sadece burada dielektrik var. Bunu şu hale getiriyorum. Bu şu demek, burada 4.2 dielektrik sabitine sahip yarım kalınlıkta bir dielektrik var. Burada ise dielektriği 1 olan bir bölge var. Çünkü havanın ya da şeyin dielektriği 1. Dolayısıyla iki farklı dielektrikli, önceki durumdaki gibi iki farklı dielektrikli kapasitör olarak düşünebilirim. Ne olur? Bu hale gelir. Değil mi? 4.2 burada var. Buna seri bir şekilde bağlı diğer kapasitör. Arada hiçbir şey yok. Şimdi <clears throat> ilk başlangıçtaki kapasitans C1'di. Şu haldeki kapasitans buna döndü. Bu iki tane kapasitörümüz var. Birinci kapasitör eğer dielektrik olmasaydı plakalar arasındaki mesafe yarıya düştüğü için 2C1 olacak. Yani 2 kat 4, 2 çarpı 4 mikrofarad olacak. Şurası. Bu ise tabii pardon, bir de şu kapayla çarpılacak. Yani 4.2 ile çarpılacak. Dolayısıyla ilk kapasitörümüz burada 2 çarpı C1 çarpı 4.2. C1'de 4 mikrofarad. Şu ise sadece 2C1. Yani 2 çarpı 4 mikrofarad 8 mikrofarad. Bu ise 2 çarpı 4 çarpı 4.2 ve birbirlerine seri bağlı. Bu seri bağlantının eşdeğer kapasitansını bulacaksınız. Bunun eşdeğer kapasitansı ne olacak? Bunun eşdeğer kapasitansı yapalım. 2 çarpı C1 4.2. Şuraya yazayım. 2 çarpı C1 çarpı 4.2 çarpı 2C1 bölü şunların toplamı 8.4 2 daha 10.4 C1. Şunların bir tanesi gitti. Şuraya yazıyorum. 4 çarpı 4.2 bölü 10.4 çarpı C1. C1'de 4 mikrofarad. Yani eğer ben bunu yarısına kadar yerleştirirsem C1 prime tam olarak yerleştirseydim C1 prime neydi? 4.2 çarpı 4'tü. Şimdi eğer yarısına kadar yerleştirirsem C1 prime bu durumda şu olacak. 4 çarpı 4.2 bölü 10.4 çarpı 4. Yani kapasitans değişiyor. Ne kadar değişiyor? 4 çarpı 4.2'den 4 çarpı 4.2'den daha düşük bir değer oluyor. Çünkü bunu 4 bölü 10.4 ile çarpacaksın. Yani yeni C1 prime eski C1 prime'e göre daha düşük bir kapasitansa dönüşüyor.
Dolayısıyla devrede sanki 3 tane kapasitans seri bağlışı gibi davranıyor. Şu şekilde. Yeni oluşacak yükler de değişecek halbuki. Çünkü niye? Çünkü eşdeğer direnç, eşdeğer pardon kapasitans, bu yarıya kadar yerleştirme sonucu oluşan eşdeğer kapasitans tam yerleştirmeye göre farklı olacak. Farkı nasıl bulacaksınız? C1 prime yerine ilk önce şunu kullanmıştık. Tam olarak yerleştirdiğimde. Yarım olarak yerleştirdiğimde ise C1 prime yerine şunu kullanacaksınız. Göreceksiniz ki yeni equivalent kapasitans değişecek. Daha da azalacak. Ama öncekine göre daha fazla olacak. Muhtemelen. İsterseniz bunu yapın. Yeni oluşan yükler daha mı fazla olur? Bence daha fazla olur. Ama bizim 48 mikrokulomda yeni oluşan yüklerde 77, bir tanesini 77 bulmuştuk. 77 bulamayacaksınız. 77'den küçük olacak fakat 48'den de büyük olacak. Onu garanti edebilirim. Çünkü dielektrik var ama yarıya kadar dielektrik var. Tabii yeni oluşacak olan enerjiyi vesaire yine benzer şekilde hesaplayabilirsiniz. Yeni oluşacak enerji bu durumda yarıya kadar doldurulduğu zaman yine 576'dan büyük olacak fakat 930'dan küçük olacak. Yani tam olarak yerleştirilmeye göre 930'dan daha küçük olacak. Çünkü yarım kapasite, yarım dielektrik yerleştirildi. Evet. Soruyu soran Nurullah'tı galiba. Kesirin altındaki rakam ne? Şu mu? 10.4. Evet.
Evet hocam.
Nurullah, sana görev bu yeni sorduğun durumu hesapla. Yeni şeyi sen sonuçlarını bize bildirirsin sonra.
Tamam hocam.
Anlaşıldı mı? Yarıya kadar yerleştirirsek, fiziksel olarak farkı ne olur diye sorduğun zaman fiziksel olarak farkı tam olarak yerleştirmeye göre yük, topladığı yük miktarı azalır. Ama buna göre yine fazla olacak. Yani hiç yokkenki duruma göre fazla olacak yeni yükler Q1 prime ve Q2 prime. Fakat tam olarak yerleştirilmiş dielektriğe göre de küçük olacak. Kesinlikle. Onu kesin söyleyebilirim sana. Hesabını yaparsan görürsün. Aynı şekilde.
6.46 çıkıyor hocam C prime.
Evet. Ne çıktı?
6.46 çıkıyor C prime. 6,46.
Evet. C prime derken eşdeğer kapasitans mı?
Yani bu sağ alt köşedeki işlemin cevabı.
Şu mu?
Sağ. Evet hocam.
Anladım. Neyse bu şey yalnız sadece şunun eşdeğer kapasitansını hesapladık.
Evet.
Bununla beraber bunu da birleştireceksin. Yeni eşdeğeri hesaplayacaksın. Ona göre yükleri hesaplayacaksın. Sen yükleri hesapla.
Tamam.
Yükler de 48'den büyük olacak fakat 77.5'ten de küçük olacak.
Tamam.
77.5 tam olarak yerleştirildiği zamanki yüktü. Mikrokulon. Eski durum 48. Bundan küçük, şundan da büyük olacak. Bunu hesaplarsın. Yani öyle çıkmazsa bir yerde yanlış yapıyorsun demektir. Onu demek istiyorum. Şimdi 10 saniyemiz var arkadaşlar. Bu problemin çözümü bitti zaten. İsterseniz 10 dakika ara verelim. Yani saat şu anda 12.40, 12.50'de.